Öğrencimiz şu anda e, asansörün kuyu dibi bakımını yapacağız. Asansörü açalım ustam. Siz anlatıyorsunuz bundan sonra.
Şimdi anahtarı bu şekilde sokuyoruz hocam buraya. Şu şekilde çevirip kapıyı açıyoruz. Asansörün köprülü olup olmadığına dair düğmeye basıyoruz, asansörümüz gelecek mi diye. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok, asansörümüz hareket etmemektedir. Bu aydınlatmasını açacağız şimdi aşağıda.
Ben yardımcı olayım mı kapıya?
Kapıyı kuvvetli olur.
Tamam, tabii. Evet, şimdi kuyu dibi aydınlatması çalıştı kuyunun.
Şimdi ziline bakıyoruz, ara çalışıyor diye.
Evet.
Şu anda benim çalışıyor, topraklarımız bağlı. Stop devresi, buna bastığımız zaman tüm emniyet devresini kapatıyor. Asansör hareket etmiyor. <coughs> Şimdi burada sivicimiz var. Bu da aynı şekilde görevi görüyor. Bastığın zaman asansör hareket etmiyor şu anda. Geldi bakıma geldiğimiz zaman bunları komple kontrol etmek zorundayız. Bu devreleri tamamlaması gerekiyor. Yağ toplama kabı var kuyu dibinde. Burada asansör hareket ettiğinde, yani yukarıdan üzerimize ağırlık gelmemesi için sacımız var. Asansör belirli şeye geçtiği zaman yukarıdan aşağı inerken katını geç, geçtiği zaman fazla bir sıkıntı olduğunda faz kesici bayrak sacımız var.
Şurasını diyorsun değil mi ustam?
Evet hocam.
Şu an.
Hani revizyonda ben aşağı indiğin zaman ondan aşağı geçmiyor, kesiyor.
Evet.
Hmm. Em- Bir nevi emniyet yani, değil mi?
Emniyet devresi. Bu halat asansörün emniyet devresi. Yani asansörün ana halatlarında herhangi bir şey olduğunda, kopmada bir şey olduğunda belli bir hıza geçtiği zaman frenletme sistemi.
Evet.
Kuyu dibi tamponu yukarıdan indiği zaman bunun üzerine oturuyor asansör. Bu önlüyor. Kuyu dibinde bu kadar yani.
Tamam, bizce yeterli.
Yeterlidir. Tamam, tamam ustam, kapatalım.
Yeterli hocam.
Bak hocam aynı sizin gibi. Su, buradan da su.
Suyu çekmek için mi yapılmış bu?
Bu da suyu çekmek için burada.
He.
Herhangi bir su geldiğinde mi çekiyor yoksa
Bu su alıyor yağmurlu havalarda. Burada pompa, dalgıç pompa var burada.
He. Aynısı gibi yani su oradan tahliye ediyor.
he, delmiş çıkartmış.
Yani dalgıç pompa yine buradan aldık dışarı.
Hmm.
Sabit dalgıç pompa var yani onun içinde.
Sabit dalgıç pompa var. Otomatik çalışıyor.
Tamam, anladım. Şuradan kablosunu da çekmiş, buradan götürmüş de biz de onu yaptıracağız o zaman aynısını.
Evet.
Tamam.
Hmm. Tamam.
Tamam, gel ustam gel.
Teşekkür ettik. Geçmiş olsun.